Neresinden Konya'nın?
İçinden, Araplardan.
Konya'nın yerlisiyim, eli yüzü nurlusuyuz diyeceğiz.
Gerçek olanın yerlisi de kalmadı annem, karıştı, hep karıştı.
Peki Konya ağzında büngüldetmek duydun mu hiç, büngüldetmek?
Büngüldetmek yani böyle sakin bir yeri hani bir şey şey yapıp büngürdetmek.
Harekete geçirmek değil mi?
Her harekete getirmek.
Evet. Peki hısım kime denir hısım?
Akrabaya, düşmana.
Hasım kime denir? Bak, direkt ya. Peki meymen mesmen diye bir şey duydun mu?
Hani düz gitmiyor. Ha, suratında şey akıyor yani, meymen mesmen.
Meymenesiz o bak, dedem takviyeyle yürüdü birden.
Meymenesiz. Evet. Aferin.
Meymenesiz.
Heh, eh ben de öyle diyor.
Ama meymen mesmen diye bir şey var. Meymen mesmeni de yorumlara soruyoruz. Kahve içerken bizi hatırla. Teşekkür ederiz. Allah'a emanet olun.
Sağ ol oğlum.
Yürü abi, kıvramaya devam. Pazardayız. Anlayana sivrisinek saz, anlamayana Konya baranaz.
Konyalı yarim.
Yarışma başladı. Kim yarışacak? Sen nerelisin abi Konya?
Ha, Kastamonluyum abi.
Kastamonu da Konya'nın sayılır ya. Peki abi hısım duydun mu hısım?
Allah. Hısım akraba.
Basit sorular. Hasım.
Hasım düşman.
Vıttırı vızık. O, o, o ne ne abi?
Ondan işte.
<laughs> Vıttırı vızık işe yaramayan.
İşe yaramayan şeyleri.
Peki büngüldetmek duydun mu hiç?
Gündüzletmek hiç duymadım.
Yampiri yumpiri.
Yan pürüpü yamuk.
Yamuk. <laughs> Yampiri yumpiri. Gırla gitmek diye bir şey duydun mu abi? Duymadın mı?
Duymadım.
Ona nasıl duymadın abi?
Vallahi. Nasıl Konyalı? Duymadım.
Nasıl Konyalısın diyor bak ya.
Konyalı.
Tandır ekmeği arayanlar bak, Perşembe pazarında bu arkadaşlar satıyor. Abi gel, ilanı on lira gel. Ne yapan, pazar görmeye geldin?
Pazara görmeye geldim.
Nerelisin sen?
Ankaralıyım.
Ha, Konya'da oturuyorsun. Ne güzel. Peki büngüldetmek diye bir şey duydun mu Konya'da hiç? Büngüldetmek aklına gelmedi mi?
Büngüldetmek neydi kız? Büngüldetme.
Vıttırı vızık.
Fıtır fızık, fıtır fızık yani geveze şey.
Vıttırı vızık.
Fıtır fızık.
Meymene mesmene diye bir şey duydun mu?
Ne?
Meymene mesmene. Bunu da yorumlara soruyoruz arkadaşlar.
Ben seni hep izliyorum.
Meymene mesmene. Allahümme ferden kendini koru, topal ile körden.
Mehmet abi de bize sor abi.
Gel abi bir de bu adama soralım. Bu adam bize sor diyor bak. Konya dışarıdan müşteri, şey, misafir geldiği zaman ne yapıyor peki? Ne ikram ediyor?
Ya, e, çay içiyor, bazıları da içmiyor abi.
Hiçbir etli ekmek falan yok mu?
Keşke içsinler, keşke biz ikram edelim. Gelenimiz yaşatırız biz.
Allah razı olsun. Zibil diye bir şey duydun mu? Zibil.
Zibil duydum. Zibil yani çok demek. Çok, çok.
Çok. Peki büngüldetmek?
Ha, üngüldetmek. Ha, bunu duymadım ben.
Peki vıttırı vızık?
Vıttırızık ya olsa olur olmasa olur yani. Basit bir işlem yani.
Vıttırı vızık. Ne anlam taşır abi bize?
Vıttırızık. Yani şu işlem vıttırızık gibi yani.
Vıttırı vızık dedi.
İşte vıttırızık bir işe yaramayan bir madde gibi yani.
Bir işe yaramıyor. Vıttırı vızık.
Vıttırızık. Ha. Bu iyi değilmiş mesela. Bozuk gibi. Başka Mehmet abi.
Bu dizeler benim pazar arabasını paçama taktılar, yırttılar. Nasıl olacak?
Senin pant sana bir pantol hediye edelim. Senin canın sağ olsun Mehmet abi.
Abi bu adam her şeyi hediye edecek. Allah razı olsun. Biz sana hediye edelim. Kahve içerken bizi hatırla.
Konyalı yarim, cilveli yarim, kaşları gözleri sürmeli.